Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Carrefour marketlerde peynir fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Buyurun hep beraber videomuza geçelim değerli takipçilerim. Öncelikle şöyle Torku beyaz peynir var. Carrefour marketlerde satış fiyatı 100 gram oluyor. 223 lira 95 kuruş. Tahsildaroğlu'nun beyaz peyniri satış fiyatı 209 lira 90 kuruş. İçin beyaz peynir var. Bu da tam yağlı diyorlar. 900 gramı kilogram fiyatı 190 lira 90 kuruş. Şöyle tam yağlı Kolunun beyaz peyniri var. 250 gram değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi. Bunların da satış fiyatları Carrefour Kart'a özel 49 lira 50 kuruş. Şöyle ekici beyaz peynir ise 500 gramı, bu da Carrefour Kart'a özel 109 lira 95 kuruş. İçin beyaz peynir 500 gram oluyor. Bunun ise satış fiyatı Carrefour Kart'a özel 107 lira 90 kuruş değerli takipçilerim. Tahsildaroğlu'nun şöyle gördüğünüz gibi Ment adlı peynirleri. Bunların satış fiyatları Gold Ezine'nin 225 TL oluyor. Gurme Ezine beyaz peynir 400 gram ise 225 TL Carrefour marketlerde satış fiyatı. Devam ediyoruz fiyat araştırmaya. İçim süzme peynir 250 gram 54 lira 95 kuruş. İkinci süzme peynir var. Bu da 400 gram oluyor değerli takipçilerim. Bu da Carrefour Kart'a özel indirime düşmüş 99 lira 95 kuruş. İçim süzme peynir 500 gram diyorlar. Bunların satış fiyatları ise 69 lira 95 kuruş. Süzme peynir var, yarım yağlı diyorlar, %30, bu da 500 gram oluyor. Bunun ise satış fiyatı Carrefour Kart'a özel 93 TL. Şöyle süzme var, 900 gram oluyor, bu da 181 TL Carrefour marketlerde. Şöyle devam ediyoruz. Bahçıvan'ın süzme peynirleri var, 800 gram. Bunların da satış fiyatları 99 lira 95 kuruş. Carrefour Kart'a özel ama bilginiz olsun. Şöyle devam ediyoruz. Carrefour Market'in 1 kilogramlık süzme peynirleri ise 129 lira 90 kuruş değerli takipçilerim. Pınar'ın süzme peynirleri var. Bunlar da 750 gram oluyor. 161 lira 50 kuruş. Pınar'ın süzme peynirleri 500 gram ise bunun da satış fiyatı 108 lira 75 kuruş. Pınar süzme peynir normal 500 gram diyorlar. Carrefour Kart'a özel 89 lira 90 kuruş. Pınar'ın 500 gram laktozsuz süzme peyniri ise Carrefour Kart'a özel 89 lira 95 kuruş. Torku süzme peynirler var, 450 gram 96 TL oluyor. Bunun 250 gram süzme peyniri ise 52 lira 75 kuruş.
Carrefour Market'in şöyle 500 gram süzme peynirleri değerli takipçilerim satış fiyatları 68 lira 50 kuruş. Murat Bey'in lor peynirleri var. 500 gram oluyor. Carrefour kartı özel 55 lira 90 kuruş. Şöyle devam edelim. Tahsildaroğlu'nun lor peynirleri ise bunlar da 500 gram oluyor. 87 lira 90 kuruş. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz. Sevgiyle esenle kalınız.